Son dönemlerde artan avokado hırsızlığı ile ilgili ne gibi tedbirler alınabileceği konusunda Alanya İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Engin Burak Mindivanlı, Alanya Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe ve avokado üreticileriyle toplantı gerçekleştirdiklerini belirten Sevilgen, son zamanlarda avokado hırsızlığı çok popüler hale geldi. Artık herkes avokado hırsızlığı yapabiliyor dedi.
Yapılıyor veya yetersiz cezalar da var. Biz bunlarla ilgili görüşmeler yaptık. Mesela avokado bahçesinin kenarı açıksa hafif kusa girdiğinden dolayı hırsızlar pek bir ceza almıyor. Bunlarla ilgili ne yapabiliriz? Bizler ne yapabiliriz? Üreticiler, Sayın Jandarma Komutanımız Mildivan'la biz ne yapabiliriz? Bir istişare toplantısı yaptık.
Hırsızlık olayı had safhaya çıktı. Şu an fuerte cinsinin hasat dönemi başladı. Aralık ayında bitecek. Normalde fuertenin hasat dönemi Şubat-Mart ayına kadar devam ediyor. Bunun sebeplerinden birincisi bu sene sıcaklar, diğeri ise hırsız korkusu diye konuştu.
Hırsızlığı yapanların gençler olduğunu, gençlerin de normalde Alanya'da otellerde çalışması gerektiğini, bu sene otellerin en fazla %50'sinin kapalı olduğunu gördük. Bundan dolayı millet boşa çıkıyor. Tabii burada ahlaki değerlerin de yetersiz olduğunu görüyoruz. Çünkü bir ahlaklı bir adam aç kalsa bile hırsızlık yapmayacağını.
Avokadonun hasat döneminin sonuna gelindiğini, azalan ürün nedeniyle fiyatlarda yükselme olacağını, bu durumun tüketiciye yansıyacağını kaydeden Sevilgen, bazı işletmeler ürünün ne gramajına ne boyutuna bakıyor, verimsiz ürünü alıp satıyor diye eleştiride bulundu. Sevilgen, yalvarıyorum tüketiciler çok hasat dönemi gelmemiş küçük avokadoları hiçbir marketten, pazardan, manavdan almasınlar dedi.
Ya üretimde dediğim gibi işte hani avokadonun hasat dönemi sonuna geldik diyelim. Yani 12. ayda sonuna geldik diyelim. Bu aydan sonra az bir avokadomuz olacak ve fiyatlar da yükselecek. Yani bu tüketiciye yansıyacak. Ha bizim şöyle de şikayetimiz var. Yani hırsızlığın artmasının bir sebebi de şu. Yani normalde biz Avokado Üretici Birliği olarak tavsiyemiz kesinlikle 200 gramın altında bir avokadonun toplatılmaması.
Sevilgen, Gazipaşa'da ve Alanya'da işletme deposu olmayan ve mahalle aralarında, bina altlarında avokadonun toptancılığını yapan, vergisiz çalışan kişilerin hırsızlığın önüne geçilmemesindeki sebeplerinden birisi olduğuna da dikkat çekti.
Bu hırsızlıkla ilgili, hani hırsızlığın önüne geçemediğimiz ilgili bir sebep de şudur. Yani Gazipaşa'da olsun, Alanya'da olsun, hal dışında ve deposu olmayan, yani işletme deposu olmayan mahalle aralarında, bina altlarında bir sürü şey var. Bu avokadonun toptancını yapan, tüccarlığını yapan, alıp satan, yani algısız, vergisiz, herhangi bir belgesi olmayan, hani burada ülke ekonomisine, devletin faturasına da çok ciddi bir şekilde kayıp var.